Seldanın Yemek Tarifleri YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Gönlü güzel takipçilerim. Bugün sizlerle katları tel tel ayrılan, kahvaltıya denenmesi gereken güzel bir börek tarifiyle geldim. Oklava kullanmadan katlara ayrılan harika bir börek hazırladım. Nasıl hazırlamışım? Hep beraber izleyelim. Yumuşak böreğimizi hızlı bir şekilde hazırlayalım. Eğer ki 2 bardak sütünüz varsa mutlaka bu tarif denenmeli. 2 su bardağı oda ısısında ılık sütümüz, yarım çay bardağı sıvı yağımız, 1 tatlı kaşığı kuru mayamız, 1 tatlı kaşığı tuzumuz. Tuzumuzu sonrasında ilave edeceğim. Hamurumuzu yoğuralım. 5 su bardağı un ekleyeceğim. Unumun üzerine tuzumu ekledim. Hamurumu uzunca bir süre yoğurdum. Toplamda 4,5-5 su bardağı arası un kullandım. Şöyle ele yapışmayan güzel bir hamur elde ettim. 10 dakikada şöyle hamurumuzu dinlendirdim. Tezgahımızın üzerine hamurumuzu alıyoruz. Hamurumuzu dinlendirirken üzerine poşet geçirelim. Hava almamasını, üzerinin kurumamasını sağlayacaktır. Hemen şöyle öncelikle 2'ye, sonrasında 4'e ayırıyorum. Her parçayı 3'er parçaya ayırıyorum. Toplamda 12 tane eşit beze hazırlıyorum. Oklava kullanmayacağım bu tarifte. Oklava kullanmadan yumuşacık katlara ayrılan güzel bir börek hazırlayacağım. Hızlıca 12 tane bezemizi hazırlayalım. 12 tane bezemi hazırladım. Mandalina boyutunda, sonrasında tatlı tabağı boyutunda merdane yardımıyla az miktarda un kullanarak şöyle bezelerimi açtım. Son bezemizi de açalım. Mandalina boyutundaki Bezelerimizi ununu olabildiğince az kullanalım bu börekte. Yumuşak bir börek olacak. Katları tek tek ayrılacak. Şimdi hemen ara katlarına tereyağı süreceğiz. Şöyle güzel açılıyor. Hamurumuz yumuşak bir hamur olduğu için hemen hızlı bir şekilde şöyle tereyağımızı ara katına sürelim. Bolca her yerine gelecek şekilde sürdükten sonra bezemizi kapatalım. Hemen tabağımızı alalım. Öncelikle tabağımızı yağlayalım. Derince bir borcamımızı, ara katına tereyağı sürmüş olduğumuz bezemizi, tatlı tabağı boyutundaki bezemizi yağlayalım. Bir çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Şimdi tamamını bu şekilde yapalım. Burada 50 gram 75 gram tereyağım var. 50 gram tereyağı oda ısısında yeterli gelecektir. Oda ısısında olması çok önemli. Ara katına sürdüm. Uç kısımlarını kapattım ve ikinci hazırlamış olduğum şöyle üzerine aldım. Orta kısımlarına tereyağı sürüyoruz. Dış kısımlarını sıvı yağ ile yağlayacağım. Bu böreği hazırlamak çok kolay. Özellikle kahvaltı için güzel bir tarif. Yumuşacık bir börek. Bir yiyen bir daha istiyor. 8-10 dakika yufkalarımı dinlendirdim. İç harcımı hazırladım. Kuru yağlı bir peynir kullandım. İçerisine de maydanoz kıydım. Şöyle 200 gram, 250 gram bir kase kuru peynirim, bir tutam da maydanozumu karıştırdım. Dinlenmiş olan yufkalarımın üzerine açıyorum. Hızlı bir şekilde şöyle iki tane Tereyağı katmış olduğum ara katı zaten açılmıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde sıvı yağla yağladım. Katları açılıyor. Merdane oklava kullanmadan güzel bir şekilde tel tel böreğimiz hızlıca hazırlayacağım. Sürekli uç kısımlarından çekiştirin. Maya kullandığımız için katları tel tel ayrılacak. Yumuşak kahvaltıya güzel bir börek olacak. Bir yiyen bir daha isteyecek. Şöyle iki bezeyi aynı anda açıyorum. Şu kenarlarını iyice inceltelim. Yufka açamayan takipçilerim, yufka açamasanız bile harika tarifler hazırlayabiliriz. Şöyle hemen tereyağımızı azar azar kalan tereyağımızı ekliyorum. Şöyle 60-70 gram ancaydı tereyağı. Ara katlarına sürelim ki pişerken ara katları güzel pişsin, tereyağı erisin içerisinde. Yumuşak bir börek olacak. Tel tel ayrılan katları güzel bir börek hazırlayacağız. Şimdi hemen kesme aparatımı alıyorum. İkinci yufkamı da hızlıca açıyorum. 12 tane yufkam vardı, bezem vardı. 12 tane ikişer yufka ara katlarına tereyağı sürerek ikişer yufka olarak birleştirdim. Sonrasında da sıvı yağ ile altını üstünü yufkalarımın yağladım. Bu şekilde 6 seferde böreğimizi hazırlayacağım. Şöyle orta kısmı kalın kalmasın. Hemen kalan tereyağımızdan şöyle azar azar. Bir tepsilik börek için bir çay bardağı sıvı yağ kullandım. 60 gram da tereyağı kullandım. Şöyle kare bir şekil verdim. Tezgahıma kenara aldım.
Oklava kullanmadan böreğimizi hızlı bir şekilde açtım. Şöyle orta kısımlarından açmış olduğum yufkalarımı kestim. Şu şekilde harika bir börek olacak. Katları tel tel ayrılan güzel bir börek hazırlayacağız. Puf puf kabaran, gördüğünüz gibi. Şöyle iç harcımı bol bol ekledim. Şöyle ikiye katlıyorum. Kolay bir börek. Katları tek tek ayrılan, şöyle yapışmayan, oklava kullanmadan hazırlanan, sabah kahvaltı için özellikle güzel bir börek. Kahvaltıya misafiriniz mi var? Hemen hazırlayın, fırına gönderin. Katları şimdiden belirgin. İçerisi yumuşacık. Güzel bir tarif. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle hızlı bir şekilde tepsimizi üzerini kapatıyorum. Bir tepsilik börek ölçümüz. Birebir tutan ölçüm. Videomun altındaki açıklama bölümüne neyi ne kadar kullandım liste halinde ekleyeceğim. Hemen yağlı kağıdımı üzerine kapatıyorum. Tezgahımızın üzerinde 10 dakika tepsi mayası gelinceye kadar beklesin. 10 dakika tepsi mayasının gelmesi için üzerini kapattım. Böreğimi beklettim. Hemen üzerinin sosu için bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir tane yumurta sarımız, beyazını kullanmadım. Çok güzel kabaracaktır. Bu şekilde kızaracaktır. Yumurta sevmeyen takipçilerim sıvı yağ 2 yemek kaşığı olarak 1 yemek kaşığı yerine 2 yemek kaşığı alıp yumurta kullanmayabilirsiniz. Ama üzeri yumurtayla çok güzel parlak oluyor. Tamamen size kalmış, damak tadınıza göre.
Yumurta sürdüğümüz zaman misafire hazırlayacaksanız mutlaka yumurta sürün. Buradan tavsiye ediyorum. Sevmiyorsanız da 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip üzerine sürebilirsiniz. O da güzel parlak oluyor ama yumurtayla çok daha güzel oluyor. Fırınımı 190 dereceye açtım. Önceden ısıtmış olduğum sıcak fırına göndereceğiz. Alt üst ayarda. Önceden ısıtmış olduğum sıcak fırınıma böreklerimizi hemen göndereceğiz. Altı üstü güzelce pişinceye kadar pişirelim. Çörek otu, mor haşhaş, susam, dilediğiniz üzerine hangisini seviyorsa ev halkı, hangisi size gözünüze hoş geliyorsa servis yaparken onu kullanabilirsiniz. Ben mor haşhaş kullandım. Şimdi hemen 190 derece fırınımıza pişmesi için böreğimi gönderiyorum. Böreğimiz fırından çıktı. Gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim, harika bir tarif. Kahvaltıya mutlaka denenmesi gereken güzel bir tarif. Şu şekilde altı üstü çıtır çıtır. Şöyle kat aralıkları tel tel ayrılan, oklava kullanmadan muhteşem bir börek. İçerisi yumuşacık. Halen soğumadı. Şöyle gördüğünüz gibi harika bir lezzet. Denemenizi tavsiye ediyorum. İçerisi yumuşak, kat aralıkları halen sıcak olmasına rağmen şöyle gördüğünüz gibi tel tel ayrılan güzel bir tarif. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum yapmayı benden esirgemeyin. Tüm tariflerimi hiç tereddüt etmeden tereddütsüz yapabilirsiniz. Sonucu da bana yazarsanız çok sevinir, çok mutlu olurum. Bir sonraki güzel tarifte görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, takipte kalın, hoşça kalın.